Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun, uzun zaman sonra video çekeceğim. Bu sefer P U B G çekeceğim. İlk P U B G videom sanırım. Bekle. Açılsın. Ben buralara atlıyorum. Evet arkadaşlar, atladım. Ve oyuna girdim Erangel. Rütbeli girdim. Ama rütbem düşük olduğu için basit olacağını düşünüyorum. Nereye atlayayım? Gel. Atlayalım mı böyle? Atlayalım da. Oho, şimdiden inmeye başladı oyuncular. Uçakta seksen dokuz, seksen yedi. Oho, bunlar nereye iniyor şu an? Garip yere mi? He, alttaki yere. E, bu kadar fazla kişi inmezdi be. Acayip bir iniş olur diye düşünüyorum ama artık kaldırabiliriz. Neden? Bana şöyle yapacaktım. Şöyle hızlanayım. Hadi. Yine ben İnşallah çok kişi yoktur. Bunu daha yüklenmedi. Yüklenmiyor. Yüklendi. Sonunda yüklendi. Arkadaşlar iki, iki adam indirdim. Biri şurada, diğeri burada. Ya bu ne? Bu ne ya? Bak ya. M dört yüz on altı gördüm ben. Hadi. Burada hemen iki dakika cam basacağım.
Ya dışarı çıkıyor bu. Ya inince geliyor. Geber. Geberttik burada ki adamı da. M dört mermilerini. Gidiyor. Kaçıyor. Nereden sıkıyor? Evet. Tamam. Nereden sıktı o? Bir daha var. Nereden sıkıyorsun? Şurada. Şurada şurada. Tamam. Aldık hepsini. Canım bayağı az. Kit yok. Kit yok. Kit var mıydı? Geldim hemen. Kit buldum. üç x geldi. Ay. Yanlış taktım. Bunu açabiliyoruz mu? Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bir tek ben kalmışım. Herkesi indirdik zaten. Of of. A V M bir şey var mı? Ateşledi. A V M geldi. A V M'yi aldım. Ama dürbün var mı? A V M'miz.
Tamam. Şöyle ayarlayayım. Değil mi? Biraz daha kalayım mı? Da niye kalayım ki? Hiç manası yok ama. Neyse ben gitsem. Gideyim gideyim. Nerede, nasıl çıkılıyor? Ha, buraya mı basacağız? Yok lan. Nasıl gideceğim? Kaldık sanırım. Süpürge var. Şu an hiç korkmuyorum. Gerek yok korkmamaya. Çünkü hiç kimse yok. E, karşıma biri çıkarsa ben hiç umurumda değil diyecekken ay benim bu ne? Arkadaşlar nasıl çıkacağım ben burada? Çantada nasıl yer yok ya? Al şunu. Çok lazım bazı şeyler ya. Mesela şundan çok var iç. İçem. Bir tane daha içelim. Hı. Pepsi içtik. Püh. Reklam yoktur. Buradan düşersek canımız azalır diye. Şuradan gidiyoruz. Yine aldım. Ay. Yanlışlıkla yaptım. Tamam çıktım. A V M'mi de aldım. Araçtan iniyorum. Bekle. Hadi elimde şunu da bineceğim. Durmaz hiç geride kalamam. Hadi durma bak. Kes peşinde. Biri mi var? Buggy varmış. Buggy'ye gideyim o zaman. Takviye yap.
Gel buggy. Böyle buggy'ye bindik. Basalım hadi. Yola gidelim bence. Ama arabayı da saklayalım. Vatka mı? Vatkanın içine girelim o zaman ya. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Bu alan mı? Arkadaşlar bunlar ne işe yarıyor? Biri bana açıklayabilir mi? Ha, şurada market var. İyi, iyi marketten ne alalım? Gel bakalım. Bir tane senden alalım. Pikachu. Hadi bana bay bay. Burada biri var. Hissediyorum. Var. Seni gördüm. Şimdi sen nane yemedin mi? Nereye gitti lan? Nereye gitti? Git basam. Hemen. Demiştim bir şeyler olduğunu hissediyordum. Hayalet gidiyoruz artık bir de. Hı. Bu tarafa doğru gidiyor. Çok yakından geçmeyelim. Evet, geri Burada bir drop var galiba. Ona gidiyoruz. Şimdi A V M'ye çıkıyormuş. Mermisini alıp kaçalım. Hiçbir bence acayip güzeldi. Bas gaza. Burada buggy mi var? Araba var. Lan iki dakikada ben buraya nasıl geldim? Ya buggy buraya çıkar mı? Ana. Buggy. Canım acıdı. Bu da içimde. Ana.
Herhalde yok. Drop falan. Bakayım, duman da yok. Ama bu tarafa gitmem lazım alan için. Benim arkadaşım yok ya. Çağırayım. İki dakikada oyun bitecek, bu ne ya? Adam çıkmıyor karşıma. Adam öldürmek istiyor. Ya direksiyon çalışmıyor mu? Baksana. Ne? Yok. Bak. Git. Şuradan bir araba çıkarttıralım mı? Daha iyi araba vardır yani. Tamam. Bir tane daha alalım. Mermi. Hangi arabadan alalım? Şu Uaz'dan alalım. Öf. Uaz'ımıza bak. Onam onam. Aha. Kim bana sıktı? Kafasına bak. Gel lan. Kim bana sıktı? Buradan sıktı da. Nereye kaçtı? Oyun kasıyor. At ne alaka? Ezelim. At ezilmiyormuş. Çok özür dileriz. Ya burası Pochinki mi? Evet. Sanırım evet. Evetin evetin eveti. Böyle diyeyim size. Kesin şey bak bakıyor. Nereden sıkıyor bu? Gibi. <laughs> Anam. Yanlış sıktım. Bir bomba sesi duydum ama. Sanki. Devam, devam ediyoruz. Nerede, silah sesleri devam etti ama bulamadım adamı. yirmi tane A V M mermisi çıktı, şaka mı? Hı. Gördüm. Biri şuradaydı. Biri şuradaydı bakın.
Geber lan. Bu kadar. İş bitirici beş yüz milyon. Arkadaşlar kanalımın adını değiştireyim mi? Yorumlara yazın. Derken tüm diğer adamın lootunda da yokmuş bir şey. Hadi bakalım. Keskin nişancıyla birini avlarız. İnşallah. Nereden bu sıktı? Ya görsem var ya sıkacağım da çok hızlı. Basayım mı, ne yapayım? Baskın yapalım bence. Peki zaman zaman oynayalım. Bir şey diyeceğim. Şurada ne var? Bu. Sanırım bir kişi kaldı. Bakın. Arkamda silah sesleri geliyor. Arkamda drop çatışması var. Ha. Oğlum ben yerim ya. Ben drop çatışması mı? Sevdim. Nerede bu drop çatışması? Gel gel gel. Sakın ama sakın hareket etme. Aa, kaçırdım. Biri sıktı. Kim sıkıyormuş? Şurada biri var sanırım. Bekle. Bombamız var. İyi. Şimdi naneyi yemediniz mi? Yediniz mi? Şöyle kalkan açarak gidebilirim diye düşünüyorum. Mala bak, beni görmedi. Mal mal. Gel gel. Seni aldım. Pikachu.
Sen neredesin? Gel. Gel bakalım. Daha başka biri var mı? Nereden sıkıyor? Tamam. Herhalde bu bot. Nereden sıktı bana? Kim sıktı lan oradan? Ha. Sen bana oradan sıktın. Öf, kafasına vurdum. Kafasından. Helal. Bir tane çocuk beni korumaya çalışıyor işte. Helal. Gel buraya. Hmm. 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 Geber. Burada. Şu loot kimde Allah aşkına? Sende miydi? Bu ne lazer gözlüğü falan filan. Can basın. Bir tane daha drop attı. Bu ne ay? Bekle gel. O drop'u da alacağım. Bekle. Bekle bekle. Double kill. Var mı? Kim sıkıyor? Ben de onun kafasına sıkayım. Kim sıkıyor? Kafasına vurmak istiyor. Hayır ezdi. Hayır olamaz. Hayır. Ezdi. Aşağı. Loot'un üstündeydi. Gel. Gel. Loot'un üstünde gideceğim. Bak yemin edeyim. Şu lootumu görmesin kimse. Arkadaşlar video buraya kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.